Merhaba arkadaşlar, CERRAHİ hastalıklar hemşireliğine yönelik üçüncü örnek sorular videosunu hazırladım. Hemen ilk soruyla başlayalım. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri epidermis ile ilgilidir diyor. Şimdi birinci maddede cilde koruyucu bir bariyer sağlayan birçok ölü epitel hücresi tabakasından oluşur diyor. İkinci maddede kan damarları, saç folikülleri, sinir uçları, ter bezlerinden oluşan yapı ile bağ dokusu içerir. Önemli vasküler ağ, yağ, sinirler ve lenfatikleri içerir. Dördüncü maddede ise derinin vasküler olmayan tabakasıdır diyor. Şimdi epidermis ile ilgili olanlar bir ve dörttür. Yani cevabımız A seçeneğidir. iki ve üçe baktığımızda şimdi ikincisinde kan damarları, saç folikülleri, sinir uçları, ter bezlerinden oluşan yapıyla bağ dokusunu içeren tabaka dermis tabakasıdır. Üçüncüsü ise önemli vasküler ağ, yağ, sinirler ve lenfatikleri içeren tabaka ise subkutan tabakadır. Dolayısıyla cevabımız tekrar söylediğim gibi A şıkkı olacak. Derinin tüm katları ve cilt altı dokunun zarar gördüğü yanık kaçıncı derece yanığı ifade eder diyor. Şimdi derinin tüm katları ve cilt altı dokuyu içeren yanık üçüncü derece tam kalınlıklı deri kaybıdır. Diğer şıklara baktığımızda şimdi birinci derece süperfisiyel yani yüzeyel kısmi kalınlıklı kayıp epidermis tabakasında görülür. İkinci derece süperfisiyel kısmi kalınlıklı kayıp epidermis ve dermis yüzeyel tabakasını içerir. İkinci derece derin kısmi kalınlıklı kayıp ise epidermis ve dermisin derin tabakasını içerir. Ve dördüncü derece tam kalınlıklı deri kaybı ise adele ve kemiklere kadar olan kaybı içerir. Soruda yer alan derinin tüm katları ve cilt altı dokunun zarar gördüğü yanık derecesi D şıkkı üçüncü derece tam kalınlıklı deri kaybıdır. Şimdi yukarıda da görüldüğü şekilde lokal ağrı yani bölgesel ağrı ve eritem, kızarıklığın görüldüğü, skarlanma olmaksızın yani kabuklanma olmaksızın dört yedi gün içinde iyileşmenin olduğu yanık derecesi kaçıncı derecedir diyor. Bir sonraki, bir önceki soruyla da bağlantılı aslında. Açıklama yapmama gerek yok artık. Resimde gördüğümüz hafif bir kızarıklığın olduğu ve bölgesel bir ağrının eşlik ettiği, en hızlı iyileşmenin olduğu yanık türü birinci derece süperfisiyel kısmi kalınlıklı kayıp yani yüzeyel kayıp olduğu, eşlik ettiği kayıp, cevabımız A şıkkı olacak. Buna benzer başka bir soru. Yukarıda görüldüğü şekilde kas ve kemik yanıklarını içeren ve genellikle amputasyonla sonuçlanan yani dokunun kesilip alındığı e, durum derece, yanık derecesi kaçıncı derecedir diyor. Yani bu diğer ilk daha önceki iki, iki soruda da açıklama yapmıştım ama burada resimle görselle bağdaştırmak adına sorduğum bir soru. Cevabımız E şıkkı dördüncü derece tam kalınlıklı deri kaybı. Bu kayıplarda artık doku işlev görmez ve ampute edilmesi gerekir. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak.
Yanık sonrası gelişebilecek patofizyolojik süreç düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi yanık sonrasında patofizyolojik süreci ele alalım. Dokularda yanma gözleniyor ve bu dokularda yanmaya bağlı olarak hücre ölümü ve lokal doku hormonları açığa çıkıyor. Dolayısıyla inflamatuar reaksiyon gerçekleşiyor. İnflamatuar reaksiyonda vazodilatasyon ve kapiller permeabilitede artış gözleniyor. Yani o bölgede e, dokuda genişleme ve e, kapiller geçirgenlikte artış gözleniyor. Şimdi bununla ilişkili olarak üç farklı durum gözleniyor. Birincisi intravasküler sıvı azalıyor. İntravasküler yani damar içi sıvı azaldığı için kanın yoğunluğu artıyor ve dolayısıyla hematokrit dediğimiz kanın şekilli eleman seviyesi de artıyor. Bunlardan yola çıkarak hangisi yanlıştır dediğimizde E şıkkında bir yanlışlık var. E şıkkı yanlış oluyor. Diğer, diğer e, patofizyolojik süreçleri ele alalım. Hücre içi sıvı ve hücre içi, hücre, hücredeki yapıların hücre dışına çıkması söz konusu. Dolayısıyla hücre sıvısı, sodyum ve proteinlerde artış oluyor ve ödem gerçekleşiyor. Bir diğer patofizyolojik süreç ise hücre dışı sıvının yanıklı bölgeye geçmesi söz konusu. Kardiyak output dediğimiz kalp, kalpten çıkan kan miktarında azalma gözleniyor. Dolayısıyla dokulara ulaşan oksijen miktarı azaldığı için hipovolemik şok gözleniyor. Üç farklı patofizyolojik süreç ele alındığında intravasküler sıvı miktarı artmıyor, aksine azalıyor. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Yanık sonrası intravenöz sıvı miktarını belirlemede, yani damar içindeki sıvı miktarını belirlemede kullanılan önemli parametrelerden hangileri kullanılır diyor. Şimdi birincisi hastanın yaşam bulguları, kalp hızı, kan basıncı, solunum frekansı, nabzı gibi. İkincisi santral venöz basınç ölçümleri. Tabii bu direkt bize intravenöz basınçla ilgili, intravenöz sıvı miktarı ile ilgili net bilgi verir. Üçüncüsü solunum sesleri ve dördüncüsü idrar aratımı. Ee, solunum seslerinde ise işte e, eğer pulmoner ödem gelişmişse solunum ses sayısı azalıp artabilir. İdrar aratımı da glomerül filtrasyon hızı azalmasına bağlı olarak renal fonksiyonlar değişir, e, azalır. Dolayısıyla idrar aratımında da bir miktar azalma meydana gelebilir. Bu dört parametrenin hepsi de yanık sonrası intravenöz sıvı miktarını belirlemede kullanılan önemli parametrelerdir. O yüzden cevabımız E şıkkı hepsi olacak. Yanığa müdahale sırasında nedene bağlı yanık kaynağı elimine edilirken yapılan aşağıdaki uygulamalardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Alev yanıklarında elbiseler yanmaya devam ediyorsa temiz su kullanılarak ısıtılır ya da battaniye, palto ile alevler bastırılır diyor. Doğru. B şıkkında kaynar su döküldüğünde soğuk su dökülür ve elbiseler çıkarılır. Bu da doğru. Bununla ilişkili yanığı önlemek için elbiseler çıkarılır.
C şıkkında kimyasal madde yanıklarında yanık bölgesinden elbiseler çıkarılarak büyük miktarlarda su ile bölgeye fışkırtma yoluyla kimyasal madde diluye edilir. Gözler de etkilenmişse her bir göz bol suyla temizlenir diyor. Doğru. Yani o bölgenin, yanıklı bölgenin yanığa sebep olan etken maddeyle nedene bağlı olarak temizlenmesi gerekir ve bunda kullanılan en önemli araç sudur. Katran, asfalt ya da erimiş plastik yanıklarında su dökerek bölge soğutulur. Havayolu sağlanıncaya kadar materyal çıkarılmaya çalışılır diyor. Şimdi su dökerek bölge soğutulur. Bu doğru bir yaklaşım ama havayolu sağlanıncaya kadar materyal çıkarılmaya çalışılmaz. Yani ilk, ilk yardım müdahaleleri yapılır ama e, o materyal çıkarılmaz. E, o bölgeye gelen ilk yardım ekibi e, uygun maddelerle onu çıkarmaya çalışır. Çünkü ikinci bir e, kontraindikasyon, endikasyon sebep olmamak adına e, müdahale edilmez. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. E şıkkına da bakalım. Elektrik akımına bağlı yanıklarda elektrik kaynağı ile temasta olan bireye dokunulmaz. Doğru. Çünkü elektrik akımına siz de kapamamak adına dokunulmaz. Ancak birey elektrik kaynağından uzağa hareket ettirilir. Bu da e, mesela demir çubuk değil de daha çok mesela tahta bir çubukla elektrik kaynağından elektrik kaynağını hastadan uzaklaştırmaya çalışırız. Ve böylelikle elektrik akımına bağlı yanığın etkisi de azaltılmaya çalışılır. Ama biz de bu süreçte dikkatli olmaya çalışırız. Bu saydığım e, cevaplardan yola çıkarak cevabımız D şıkkı olacak. Yanık komplikasyonları ile ilişkili olarak iyi bakım ve sık pozisyon değişimi sağlanmadığında dekübit ülser oluşumu gözlenmektedir. Yani yatak yarası gözlenmektedir. Dekübit ülserlerin sık gözlendiği yerler aşağıdakilerden hangisidir diyor. bir. Sakrum bölgesi diyor, yani kuyruk sokumunun olduğu bölge. iki. Spina iliaca anterior superior üzerinde, yani pelvis dediğimiz kalçanın ön üst kesiminde. üç. Topuklarda. dört. Ayak bileğinin lateral yüzeyinde, yani dış yüzeyinde. Cevabımız E şıkkı. Hepsi, yani dekübit ülserlerin sık görüldüğü yerler bu dört maddenin sayıldığı yerler. Cevabımız tekrar söylediğim gibi E şıkkı olacak. Yanığın genişliğini belirlemede kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu tamamen ezber soru. Yanığın genişliğini belirlemede kullanılan yöntem dokuzlar kuralıdır. Cevabımız A şıkkı dokuzlar kuralı olacak. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.